Merhaba, hiç düşündünüz mü? Bir işi yapmanın bir yolu neden diğerinden kat kat daha hızlı olabiliyor? İşte bugün bilgisayar biliminin tam da bu temel sorusunun, yani algoritmik verimliliğin kalbine ineceğiz. Hadi başlayalım. Size çok tanıdık bir soruyla başlayayım. beş bin altı yüz yetmiş sekiz ile on iki yüz otuz dördü çarpmanız gerekse ne yapardınız? Aklınıza hemen ilkokulda öğrendiğimiz o yöntem geldi, değil mi? İşte o, aslında farkında olmadan kullandığımız ilk algoritmalardan biri. Şimdi gelin, hepimizin bildiği, belki de üzerine hiç düşünmediği bu yöntemi, yani şu meşhur ilkokul algoritmasını biraz deşelim bakalım. Yöntem gayet basit aslında. İlk sayıyı alıyoruz, ikinci sayının her bir basamağıyla tek tek çarpıyoruz. Bunlara kısmi çarpımlar diyoruz. Sonra her yeni sonucu bir basamak sola kaydırıp alt alta yazıyor ve en sonunda hepsini topluyoruz. Sonuç? Bingo! Doğru cevabı bulduk. Peki, bu yöntemin bize maliyeti ne? Şöyle düşünelim. Eğer n basamaklı iki sayıyı çarpıyorsak, bu yöntem kabaca n kare kadar işlem gerektiriyor. Yani ne demek bu? Sayıların basamak sayısı ikiye katlandığı anda yapmanız gereken iş tam dört katına fırlıyor. Karesel artış dediğimiz şey bu işte. İşte bu soru algoritma tasarımının tam merkezinde yer alır. Daha iyisini yapabilir miyiz? Derler ki iyi bir algoritma tasarımcısının en önemli prensibi elindekiyle yetinmeyi reddetmektir. Ve evet, cevap kesinlikle evet. Daha iyisini yapabiliriz. Şimdi yirmi üç yaşında bir öğrencinin bulduğu inanılmaz zekice bir alternatife, Karatsuba'nın o meşhur hilesine bir göz atalım. Normalde problemi parçalara ayırarak çözmeye kalksak, yani öz yineli bir yaklaşım kullansak, dört ayrı küçük çarpma yapmamız gerekir. Ama Karatsuba'nın dehası tam burada devreye giriyor. Öyle bir matematiksel hile yapıyor ki bu dört çarpmanın sonucunu sadece üç çarpma işlemiyle elde etmeyi başarıyor. Bu gerçekten de devrim gibi bir şey. Peki, Karatsuba'nın yaptığı bu tek bir çarpma tasarrufu ne kadar büyük bir fark yaratıyor? İşte bunu anlayabilmek için algoritma performansını karşılaştıracak ortak, standart bir dile ihtiyacımız var. Daha hızlı ne demek? Bunu bir standarda oturtmalıyız. İşte bu dil, bilgisayar bilimcilerinin verimlilik hakkında konuşurken kullandığı gizli bir şifre gibi. Big O notasyonu. Gelin şimdi bu gizemli görünen kavramı hep birlikte aydınlatalım. Big O'nun temel felsefesi aslında çok basit, büyük resme odaklan. Yani girdi boyutu devasa hale geldiğinde algoritmanın performansı nasıl bir eğilim gösteriyor? Küçük detayları, sabit sayıları bir kenara bırakıp ana karaktere odaklanıyoruz. Kısacası Big O notasyonu, bir algoritmanın en kötü senaryoda nasıl davrandığını, performansının büyüme hızını bize söyleyen bir araç. Bize kuş bakışı bir görünüm sağlıyor.
Mesela bir algoritmanın çalışma süresini hesapladık diyelim ve karşımıza şöyle bir ifade çıktı. altı n log n artı altı n. İlk bakışta biraz karmaşık duruyor, değil mi? Şimdi Big O felsefesini uygulayalım. Girdi boyutu yani n büyüdükçe ama öyle böyle değil, devasa boyutlara ulaştığında bu ifadenin kaderini belirleyen asıl parça n log n olacaktır. O yüzden baştaki altı gibi sabitleri ve ondan daha yavaş büyüyen altı n gibi terimleri hop çöpe atıyoruz. Ve geriye ne kaldı? Algoritmanın özü. Onun temel büyüme karakteri. İşte bu yüzden bu algoritmanın zaman karmaşıklığı için O n log n deriz. Çok daha sade, çok daha anlaşılır, değil mi? Tamam, bu yeni dilin ne kadar güçlü olduğunu görmek için şimdi de bambaşka bir probleme, yani sıralama problemine bakalım. Böl ve fethet yaklaşımının en şık örneklerinden biri olan birleştirme sıralamasını inceleyeceğiz. Birleştirme sıralamasının mantığı üç basit adıma dayanıyor. Elindeki listeyi ortadan ikiye böl, sonra her bir yarıyı sıralamak için kendini tekrar çağır, yani fethet. Ve en sonunda o iki sıralı yarıyı akıllıca birleştirerek tek bir sıralı liste oluştur. İşte bu tablo işin sırrını gözler önüne seriyor. Dikkat edin, problemi her böldüğümüzde alt problem sayısı iki katına çıkıyor. Ama her bir problemin boyutu da yarıya iniyor. Sonuç ne mi? Her bir seviyede yapılan toplam iş miktarı sihirli bir şekilde neredeyse aynı kalıyor. Yaklaşık altı n kadar. Peki toplamda kaç seviyemiz var? Log n kadar. E o zaman toplam işi bulmak basit. Seviye sayısı çarpı her seviyedeki iş. Bu da bize O n log n sonucunu veriyor. Bu, n kare ile çalışan basit sıralama algoritmalarına kıyasla gece ile gündüz gibi bir fark demek. Devasa bir iyileştirme. İyi de O n kare ile O n log n arasındaki bu fark gerçek hayatta ne anlama geliyor? Şimdi bu soyut kavramların dünyamızı nasıl şekillendirdiğini çarpıcı bir şekilde göreceğiz. İşte aradaki o devasa uçurum. Bakın, girdi boyutu arttıkça n kare algoritmasının maliyeti nasıl da roket gibi fırlıyor. Ama öbür tarafta n log n algoritması çok daha sakin, çok daha kontrol edilebilir bir şekilde artıyor. Bu grafik sadece bir çizgi değil. Bu, büyük verilerle uğraşırken saniyelerle yıllar arasındaki fark demek. Gerçekten inanılmaz bir etki. Peki, tüm bunlar neden bu kadar önemli? Çünkü teknolojideki asıl devrimler sadece daha hızlı işlemcilerden değil, işte bu gibi daha akıllı algoritmalardan geliyor. Kullandığınız arama motorlarından güvenli internet bağlantılarına kadar modern dünyayı ayakta tutan şey bu verimli algoritmalardır. Bu konuları öğrenmek sizi sadece daha iyi bir programcı yapmaz, aynı zamanda analitik düşünme yeteneğinizi biler, problemlere çok daha yapısal yaklaşmanızı sağlar. Ha, bir de tabii ki o korkulan teknik mülakatlarda size inanılmaz bir özgüven ve avantaj kazandırır.
Analizimizi zihninizi biraz kurcalayacak bir soruyla noktalayalım. Tıpkı çarpma ve sıralama gibi, bugün bize çok zor veya yavaş gelen başka hangi problemler bir yerlerde keşfedilmeyi bekleyen zarif ve şimşek hızında bir çözümü saklıyor olabilir? Unutmayın, gelecek doğru soruyu sorabilenlerindir.